Büyük bir hastanem var, duymuşsunuzdur adını. Oraya gelir giderdi Seda, hastamdı. Tabii ben de ona iyi niyetle yaklaştım. Tabii doktorluk sınırları içerisinde. O bu iyi niyeti yanlış anladı. Hoşlandı, taktı kafayı bana.
Çocuğun senden olduğunu söylemiş ama.
<laughs> Evet, iftira attı bir de. Neyse ki sonra yalanını itiraf etmiş de temize çıktım. Şahitlerim var, onlara sorabilirsiniz. Sonra da bir daha görüşmedik.
Telefon kayıtlarında kaybolmadan kısa bir süre önce de sizi aramış.
Evet, konuştuk makul bir şekilde. İftira attığı için sürekli özür diledi. Ben de ona onu bağışladığımı, üzülmemesi gerektiğini söyledim. Telkinler verdim ona. Kendisine ve bebeğine iyi bakması gerektiğini, mutlu olması gerektiğini söyledim. Sonra da teşekkür edip kapattı.
Bakın, bu konuyla alakalı dava açıldı. Ve bu sebepten dolayı bir süre şehir dışına çıkmamanız konusunda sizi uyarmak zorundayım.
Elbette. Her türlü yardıma hazırım.
Teşekkürler.
O zaman sen
Sen benim içimdeki
Ben ne?
sarılsan.
büyük yangınların adı. Ben senin gecendeki mavi ya da günündeki sarı. Sen benim şehrimdeki bütün sokakların adı. Ben senin yüzündeki çizgi ya da dünündeki anı.
Daha yaşayacak çok şeyimiz var.
Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret, ilk günkü gibi duruyor.
Bakacağım hadi.
Ya hayır olmaz.
Ya bana ne bakacağım? Kenan lütfen hadi ya.
Bak.
Çok güzel. <laughs>
Senin olsun ister misin?
İkimizin olsun. Uğrumuz olsun bizim.
Peki.
Ama kaybetmeyeceksin, söz mü?
Söz.
Bende emanet, kalbin ömürlük bende.
<laughs> Bu yüzük annemin.
Benimle evlenir misin Nalan? Bir ömür boyu yanımda olur musun?
Evet, olurum.
Seni çok seviyorum Nalan.
Ben de seni çok seviyorum.
Bir sorun mu var Nalan?
Keşke babam da burada olsaydı. Keşke bu mutlu günümüzde o da yanımızda olsaydı.
Tamam. Bana evet dediğine göre artık gidip seni babandan isteyebilirim.
Nasıl? Sen ciddi misin?
Hem Azmi Bey'e bunu borçluyum. Bu gece gidip seni babandan isteyeceğim. Hem doğru olan bu.
Kenan çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Ben de bir tanem. Sen benim her şeyimsin.
Sen de benim her şeyimsin.
Efendim Hayat.
Engin, Kenan abiyi merak ettim. Nesime teyzem anlattı durumu. Var mı bir gelişme?
Hayır, henüz yok. Bekliyoruz, karakoldayız. Sen nasılsın?
İyi değilim. Babamla yaşanan o mesele büyümeden konuşmamız gerekiyor Engin.
Tamam Hayat, tamam. Önce bir izin ver, şu karakol krizini atlatalım. Konuşuruz.
Peki, geçmiş olsun. Umarım çözülür. Görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz.
Ne oldu? Bitti mi sorgu?
Bitti bitti. Olan biten ne varsa anlattım.
Kenan hala içeride, görmeme izin vermiyorlar.
Nalan böyle koyverme kendini. Sağlığını düşün. Her şey olacağına varır.
Nasıl olacak o İlhami? Böyle haksızlıkla mı?
Henüz bir şey belli değil ama.
Kuşum, bak ilacını hazırladım. Hadi iç.
Aslı benim ilaç düşünecek halim mi kaldı?
Hastaya kızma lütfen. Onu ben tembihliyorum ilaçlarını alman için.
Abicim ben alınmıyorum Nalan'a. Baksana kızın sinirleri alt üst oldu. Ne yapsın?
Kusura bakma Aslı. Bu ilaçlar bana biraz kötü geliyor da ondan.
Dozunu kaçırmadığın sürece. Bak yemek yemiyorsun, sürekli açsın. Senin eve gidip dinlenmen lazım.
Hem ben buradayım, merak etme.
Ben de buradayım.
Ya ısrar etmeyin. Kenan dışarı çıkmadan şuradan şuraya gitmem.